Hayırlı sabahlar.
Evet.
Evet. Ne güzel bir gün.
Günaydın. Evet hocam.
2024'ün son günü.
Evet. 31 Ocak 2024.
Güzel bir hava var. Bu güzel gün.
Günlerden salı.
Evet.
Çok güzel bir hava var.
Saat yaklaşık seher vaktinin saat 7.30.
Evet. Biz 7'ye çeyrek kala başladık. Dostlar toplam 11 kişiyiz.
Ve şu anda Zelve'deyiz.
Evet.
Paşa Bağları'nın oradayız.
Evet.
Oraya yaklaştık.
Evet.
Güzel bir gün olacak.
Menduh babam geldi. Günaydın.
2024'teki bütün olumsuzluklar inşallah 25'te olmaz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Evet. Sağlıcakla kal.
Nice yıllara diyoruz.
Nice yıllara. Evet dostlar şöyle alalım hepinizi. Evet arkadaşlar. Evet.
Nereye gidiyor başkanım?
Evet abilerim benim.
Rampaşa.
Rampaş.
Rampaşa.
Evet Ahmet Baba. Günaydın, günaydın.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Abi 2024 yılının son yürüyüşünü yürüyoruz inşallah.
Evet.
2025'te buluşmak üzere.
Evet. İnşallah. Nice yıllara hep birlikte.
Deli tepeye dediler. Çıkıyoruz tepeye doğru.
<laughs> Evet.
Günaydınlar.
Günaydın, günaydın. Good morning.
Seneye görüşürüz.
Good morning, günaydın.
Günaydın. Seneye yürüyüşte görüşürüz.
İnşallah. <laughs> Evet. Dostlar, kalın sağlıcakla. Biz çıkıyoruz hep. Bakın arkadaşlar, tırmanışa geçtik. Paşa Bağları'ndayız. Evet. Arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlarım. Dostlar. Bu güzelliklerde yürüyüşümüz devam ediyor. Kalın sağlıcakla. Dostlar.